Herkese selamlar. Etkinliğimizin son kısmı ile beraber karşınızdayım. Etkinliğimizin bu son kısmında artık mağazanın öteki kısmına, yani büyük kitabı alacağımız kısma, mini Harpastum'a erişim sağlayabiliyoruz. Gelin şimdi bunları nasıl elde edebiliyoruz? Görevlerimiz neler? Her birine değinelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle şuradan bir craft yapalım. Ekranımızı açalım. Artık üç tane bomba çeşidi üretebiliyoruz. Hotpot, Floaty Splody, Straight Shooter. Bunların her birinden yirmişer adet ben bir daha üreteyim. Normalde üretmiştim önceden. Altındaki malzemelerden de bakabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay. Bunları ateş böceklerinden topluyorsunuz. Öteki zaten ateş çiçeğinden geliyor. Kurbağa lazım. Yine ateş çiçeği çok fazla kullanıyor. Ateş çiçeklerini ise Mondstadt'ta neredeyse her yerde bulabilirsiniz. Bu da kertenkele kuyruğu. Şimdi yapmış olduğumuz bu bombaları envanterimizden bu aletler kısmından kuşanabiliyoruz. Aynı anda sadece bir tane kuşanabiliyoruz. Shade Shooter tekli hedeflere karşı çok büyük bir miktarda hasar veriyor. Float Explode geniş bir alanda orta bir hasar veriyor. Hotpot'un olayı ise kalkanlara sahip, cryo kalkanlara sahip olan düşmanların kalkanlarını anında eritiyor. Bunun hasarı ise oldukça düşük. Yani hasar sıralaması aynen olduğu gibi, her birinin işlevi ise farklı. Şimdi etkinlikteki görevleri değinelim, ardından bu bombalar nasıl kullanılıyor düşmanlara karşı onu gösterelim. Şuradan etkinlik kısmını açalım. Toplamda dokuz kampa kadar temizlediğimiz zaman buradan doksan primogem ödülümüzü kazanabiliyoruz. Buradan bu ödüllerimizi alalım. Buradaki görevimizde diyor ki Shade Shooter, yani tekli hedeflere yüklü miktarda hasar veren bombayı kullanarak tek bir kampta iki düşmanı alt et ve bunu iki defa tekrarla diyor. Bunu yaptığım zaman bu görev bitiyor. Float Explode'de de ne var? Tek bir challenge sırasında üç tane rakibi alt etmemiz gerekiyor ve bunu iki defa tekrarlamamız gerekiyor. Yine Float Explode ile ilgili ne varmış başka? üç rakibi alt et. Tek bir challenge'da yine ve bunu bu sefer dört defa tekrarla demiş. Görevlerimiz aslında oldukça basit, hızlı bir şekilde halledebiliriz. Mini Harpastum etkinliğimizi yapacağımız şekil simge şurada gözüküyor zaten. Ve her bir challenge'ı bitirdiğimiz zaman bu simge farklı yerlerde beliriyor. Oralara sıra sıra gidebiliyoruz. Bu etkinlikte rakiplere karakterlerimizle hasar veremiyoruz ancak reaksiyonlarımızla beraber hasar verebiliriz. Öncelikle ben şunu göstermek istiyorum. üç tane rakip orada bulunduğu için bir alan saldırısıyla başlarsam benim açımdan güzel olacaktır. Float Explode'yi alıyorum. Kuşan diyorum buradan. Ardından Z tuşuna benim Float Explode geldi. Z tuşuna bir defa basıyorum. Bunu kuşandım. E tuşuna basıp uzaktan bir bomba fırlatıyorum. Alan saldırısı gerçekleştirdi ve iki okçu anında öldü. Şimdi ise hedefim şunu indirmek. Dilerseniz Şuradaki hotspot'ı kullanarak rakibin kalkanını anında kırabilirsiniz. Bakın, rakibin kalkanı anında yok oldu. Şimdi ise tekli bir hedef kalmış olduğu için Straight Shooter'ı kullanacağım ve büyük bir miktarda hasar vereceğim. Ve bu şekilde rakiplere alt edebilirsiniz. Kullanım şekilleri aynen böyle. Her bir challenge bitirdiğinizde üç yüz mini Harpastum kazanıyorsunuz. Ve bu kazanmış olduğunuz mini Harpastum ile beraber de Event Shop'tan, mini Harpastum'dan Dodoco Tales'ı alabilirsiniz. Buradan Fragments of Innocence alarak Refine Rank yükseltme materyallerini alabilirsiniz. Bunları da alalım. Dekorasyon malzemeleri alabilirsiniz. Bunları öğrendiğiniz zaman ekstradan Trust Rank puanı kazanabiliyordunuz. Silah yükseltme malzemelerini alabilirsiniz. Silah işlem materyali alabilirsiniz ve Mora da elde edebilirsiniz. Tüm olayımız bu. Şuradan ben envanteri de açıp hatta kitabı nasıl geliştiriyoruz onu da göstereyim eğer bilmeyen varsa diye. Silahımız nerede bizim? Burada. Dodoco Tales eklendi. Detay istiyorum. Buradan ben Refine diyerek Fragments of Innocence'ı her eklediğimde benim kitabımın Refine Rank yükseliyor ve buradaki değerleri de yüzdesel olarak artmış oluyor. Refine Rank'ı maksimuma çıkaralım. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Bu etkinlik süresi boyunca kitabı bir buçuk kat daha hızlı geliştirebiliyoruz. Yani eğer ki bu kitabı siz seksene veya doksana basmak istiyorsanız bu etkinlik bitmeden önce basın. Çünkü işleme taşlarınız size bir buçuk kat daha fazla tecrübe verecek. Bu sayede kitabı daha az malzeme harcayarak daha hızlı bir şekilde geliştirebileceksiniz. Görevlerin detaylarını anlattım, neler yapmanız gerektiğini söyledim. Her bir bombanın işlevini gösterdim. Yani bu kadarı yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tüm olayımız demiş olduğum gibi aynen bu şekilde. Dilerseniz Sucrose gibi bir karakter kullanarak rakipleri bir araya toplayarak alan etkili bombayı kullanarak daha da hızlı bir şekilde alt etmeniz mümkün. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.